Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen nefis bir Ramazan pidesi tarifimle geldim. Her Ramazan yaptığım bir tariftir. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle önceden elemiş olduğum 4,5 bardak unumu ilave ettim. Ortasını havuz şeklinde açarak 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya, kenar kısımlarına 1,5 tatlı kaşığı olacak şekilde tuzumu ilave ettikten sonra ılık suyun bir miktarını, yaklaşık 1 su bardağını ilave ederek şeker ve mayayı karıştırarak yaklaşık 4-5 dakika boyunca mayanın aktifleşmesi için bekletiyorum. Hamuru hazırlayacağınız ılık suyun ne çok sıcak ne de çok soğuk olmasına dikkat edin. Serçe parmağınızla hafif parmağınız yanmayacak kıvamdaysa suyunuzu bu şekilde kullanarak hamurunuzu mayalandırabilirsiniz. Şeker ve maya iyice eriyip kabardıktan sonra hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamur için toplamda 2 su bardağı ılık su, 4,5 bardak da un kullandım. Bu aşamada hazırlamış olduğumuz pide hamuru özlü bir kıvamda ve oldukça yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Hamurun çok iyi bir şekilde yoğrulması da oldukça önemli. Ben hamurumu hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Hamuru çırpma yöntemiyle yoğurmaya devam ediyorum. Bu oldukça önemli bir püf noktasıdır. Hamur pürüzsüz bir hale gelene kadar bu şekilde çırpma yöntemiyle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını ayarlayıp iyice yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatıp kalın bir sofra bezinin içerisine sararak oda sıcaklığında yaklaşık 1 saat kadar mayalandırılması için bekletiyorum.
Sizlerin de görmüş olduğu gibi 1 saat boyunca mayalanmış olan hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle hamurun havasını almakla başlıyorum. Bu tarz mayalı tariflerde yapmış olduğunuz hamurun mutlaka havasını alın. Aksi takdirde maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Bu da sizi rahatsız eder. Bolca unlamış olduğum masama hamurumu alıyorum. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi hemen hızlı bir şekilde hamurdan destek alarak hamuru hızlıca toparlıyorum. Bir kesme aparatıyla bu tarif için toplamda 2 tane Ramazan pidesi elde ediyoruz. Ben ölçü miktarını 2 Ramazan pidesi için hazırladım. Siz ölçü miktarını 2 katına çıkartarak da daha fazla pideler elde edebilirsiniz. İki hamurumu da bezeledikten sonra hemen galeta ununu kenar tarafa serpiştiriyorum. Bolca galeta unu kullanmanızı tavsiye ederim. Hamurunuz tezgahınıza yapışmasın. Üzerini kapatarak yaklaşık yarım saat kadar bu şekilde beklettikten sonra üzeri için bulamacını hazırlıyorum. Bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar un, çeyrek çay bardağı kadar da su ilave ediyorum. Suyumu normal çeşmeden aldım. Onu iyice karıştırıp kıvamını ayarladıktan sonra pidelerimin üzerine bulamaç olarak süreceğim. Dilerseniz sadece yumurta sarısını karıştırarak da pidelerinizin hamurlarınızın üzerine sürerek kullanabilirsiniz. Yarım saat boyunca bekletmiş olduğum pide hamurlarımın üzerine bulamaçtan sürerek şekillerini vermeye başlıyorum. Ayrı ayrı iki tane tepsi kullanacağım. Bir tanesini hemen yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldıktan sonra fırında çok kabaracakları için kenar kısımlarından hafifçene pideleri incelterek hazırlıyorum.
Tepsi mayasında da en az yarım saat boyunca beklettim. Soğuk fırına aldım. Soğuk fırında yarım saat kadar beklettikten sonra üzerlerini kavrulmuş susam ve çörek otuyla serpiştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum 220 derece fanlı ayarda mutlaka yanmaz yapışmaz bir kabın içerisine sıcak su koyun. Onu fırınıza yerleştirin. Pidelerinizin daha yumuşak olmalarını sağlayacaktır. Ve pidelerimi fırına gönderiyorum. Nar gibi kızaran, dışı çıtır, içerisi yumuşacık pamuk gibi muhteşem bir Ramazan pidesi tarifi hazırladım bugün sizler için. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Tarifimi yapıp deneyecek olanlardan bir kalp, bir emoji, bir nokta bile bırakırsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Yumuşaklığını sizler de görüyorsunuz. Hemen doku testi için sizlere içerisini daha yakından göstermek istiyorum. İçerisine herhangi bir hamurlaşma meydana gelmeyen, göz göz olan, garantili bir tarif olan muhteşem bir Ramazan pidesi tarifi. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.